Arkadaşlar merhaba. Bugün bu aleti tanıtacağız. Tanıtalım mı? Alıyor mu lan? Neyse. Hadi başlayalım hadi.
You know you like it, but it drives you insane. Only because you know that you wanna feel the same. You know you like it, but it drives you insane.
Arkadaşlar bugün ne tanıtacağız? Tıraş makinesi tanıtacağız. Ben bunu neden tanıtma gereği duydum? Sonuçta bu da bir teknolojik bir alet sayılır. İşte kutu açılımını yapacağız. Bakalım. Bunun tam hani böyle fiyat performans telefonları var ya. Bu da böyle fiyat performans tıraş makinesi. Bu fiyatı 59 liraya aldım Teknosa'dan. İsterseniz kargo ile alabilirsiniz. İsterseniz bakarsınız şehrinize yakın Teknosa'dan oraya getirtirebilirsiniz. Ondan sonra kargoyla da 59 lira. Aşağıda zaten linklerini koyacağım. Teknosa'daki linkini. Evet, hemen kutu açılımına başlayalım. Türk erkeği kıllıdır. Kıllı olmak da güzel, yani kılsız olmaktan daha iyi kıllı olmak da. Ama tabii ki de her şeyin aşırısı zarar. Bize de Allah'a şükürler olsun. Biraz böyle bir aşırılık var gibi. Ondan var gibi değil, var. Bunları ben iki kere değil yani zaten yeni aldım. Bir kere sadece deneme amaçlı şunu suratımda denedim, sadece bir kısmını. Ondan kalmışlar. Zaten temizlemeye de çalıştım. Altta zaten temizleme tarağı da var bunun. Ama tabii yine kıl yani sonuçta yani gitmiyor. Kullandım, memnun kaldım. Şu saçım bir kere kıl değil. Yani saçımdaki kıl. Evet. Arkadaşlar ürün bu. 8 tane kaç tane başlığı? 8'i bir arada diye yazıyor kutusunda. Goldmaster'ın. Bakın şarj buradan. Şarjın şu özelliği var. Özellik yani hem özellik hem güzellik. Bütün Android telefonlarda olan artık küçük şarj var ya. Yani mesela şarjı kaybolsa bile ya da bozulsa bile hemen şarj edebiliyorsunuz. Ayrıca bir özelliği daha var. Bunu USB ile bilgisayardan şarj edebiliyorsunuz. Bunu buradan takıp.
Yani onu gerçekten çok iyi. Şarjı bozulur, kaybolur ya da mesela tek bunu mesela çantanıza koyup götürebilirsiniz. Valizinize koyup götürebilirsiniz. Şarjla uğraşmayacaksınız. Yani uğraşmazsınız. En azından çünkü telefonunuzda aynı şarj olduğu için bir tane götürürsünüz. Hemen bakalım. Arkadaşlar başlık çok kolay çıkıyor. Tık diye buradan. Bakın takayım isterseniz şöyle. Taktım. Çıktı. Bir daha takayım şöyle. Diye. Güzel bir cihaz. Fiyatı 59 lira. Dediğim gibi 59 lira yapar mı? Çok rahat yapar. Bu birinci başlığı. Dediğim gibi takması çıkartması gayet kolay. Şöyle bir başlık var. Bu da mikro tıraş başlığı diyordu. Bunu kullanmadım. Ne olduğunu da anlayamadım aslında. Bunun aynı demiri çıkartıyorsunuz. Bunu takıyorsunuz. Takması falan çok basit. Şu burun, kulak almak için. Bu da bunun bir küçüğü. Ama hani büyük daha çok işinize yarar. Şu diğer küçük başlığı. Bu var başka. Ha, şu. Bir de bu var. Yani bunun kutusu böyle geliyor. Bir de alttan bir kutu daha çıkıyor. Evet. Bu hatta buna böyle koymaya başlayalım. Bu burada dursun mesela. Ondan sonra bunu buraya koyalım. Küçüğü buraya koyalım. Başka bir de bunu koyalım. Şuradan bir de bunu koyalım. Şurada lan. Böyle koyabilirsiniz. Teknosa'da bir de en taksitle fazla bir şey hatırladığıma göre vade farkı falan koymuyordu. Şu temizleme fırçası. Küçük bir fırça. Pek işe yaramıyor ama en azından o görünen kısmı temizliyor. Tabii kıl arkadaşlar, ne kadar temizlerseniz temizleyin gitmiyor. Şu tarak. Gerçi zaten ben tarak demesem siz bilmiyordunuz değil mi? Tarak. Aa, ne ki acaba? Tamam. Bu şu küçük başlığa uygun olması lazım. Evet. Şuna göre mi yapılmış? Evet, bak şöyle. Geçti. Oturdu. Şimdi bunu nasıl çıkartıyorduk ya? Hayda.
Çıkarttık. Bana fazla dayanmaz gibi geliyor. Çok oynuyorum çünkü. Şöyle koyayım. Evet. Sana lan. Bak şu amına koyayım. Şu şarjı. Şarjını bozmuyorum. Zor koydum. Şöyle dursun. Bakın ucu zaten USB type. Şu yağı yağlamak için. Bunu da yerine koyalım. Kutu içeriği bu arkadaşlar. Şöyle dizdiğiniz zaman bu şekilde duruyor. Gayet güzel. İsterseniz böyle kullanırsınız. İsterseniz kutusuna koyarsınız. 59 lira yapar mı? Yapar. Şarjı bayağı gidiyor. Şarjı 2 saat falan gidiyor. Ama tabii suyun altında çalışmıyor. Şimdi arkadaşlar 200 milyona da var, 300 milyona da var. İşte diğer markaların. Ama benim gibi uygun bir şey istiyorsanız tavsiye edilir. Alın, kullanın. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz bir şey varsa yorum olarak yazın. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar.